Dersu Rabi' dördüncü ders el masdaru sınaiyyü sınai mastar sarf konularından sınai mastarı bu derste anlatmaya çalışacağım. Sınai mastar. Evet. El masdaru sınaiyyü mastar bir mastardır kıyasiyyun. Yani kurala göre yapılıyor. Yani belli bir kuralı var. O kurala göre herkes yapabiliyor yani. Yusna'u türetilir minis min camidin ev müştakkin. Kök veya türememiş veya türemiş. Herhangi bir isimden yani. Bi ziyadeti ya'in müşeddedetin ve ta'in merbutatin fi ahirihi. Sonuna yani herhangi bir ismin sonuna ne ekliyoruz? Müşeddede ya yani şeddeli ye. Bir de ta-i merbuta ondan sonra ekleyerek herhangi bir ismin sonuna bunları eklediğimizde o isim doğrudan hemen ne olmuş oluyor? Mastarı sınai olmuş oluyor. Örnek misal şuraya bakalım, bir ismin sonuna şeddeli ye ve bir şeddeli ye ve yuvarlak t eklenerek türetilen mastardır. Evet. Yani şunu ekliyoruz. İyyet. İyyet, iyyet. Bunu ekliyoruz yani. Türetilen masdara sınai mastar denir. Örnek. Misalül camit, camide misal. Yani camit derken türememiş isme misal. Kelimetün artı i, y, şeddeli y artı yuvarlak t. İnsanün mesela. İnsan ne demek? İnsan demek. Sonuna şeddeli y ve yuvarlak t eklersek ne oluyor? İnsaniyet oluyor. İnsanlık demek. İnsanlık. Lık anlamı verdi. Yani bu iyet ne verdi? Lık anlamı verdi. İşte biz buna sınai mastar diyoruz. Misalül müştak bir müştak yani türemiş bir isimden sınai mastar türetilmesine misal. Evet. Kelimetün artı iyet, mesulün sorumlu demek. Mesuliyetün sorumluluk demek. Luk anlamı kattı. Sorumluluk. Evet. İnsanın insaniyetün, mesulün mesuliyetün. Lil mastarı sınaiyi vel ismil mensubil müennesi sigatun vahide. Şimdi bu sınai mastar. <clears throat> Fakat aynı zamanda ismi mensup diye bir isim var Arapçada. Onun da sonuna şeddeliye ekleniyor. Fakat onun müennesi <clears throat> şöyle yani. Mesela şimdi insaniyun.
İnsana ait demek. Şuradaki şeddeliye nispet yesi diyoruz biz buna. Yani aitlik yesi. Ne yapıyor? Yani bu insani yön sözcüğünü onun köküne ait kılıyor. Yani insana ait yapıyor. Şimdi bunu müennes yaptığımızda, yani bu müzekker tabii ki insani yön. Müzekker ne demek bu şimdi? İnsana ait. Şu yukarıdaki ne demek? Bu yukarıdaki sınai mastar. Ne demek? İnsanlık. Bu ne demek? İnsana ait. Şimdi bu müzekker tabii. Bunu müennes yaparsak şöyle. Şimdi bunu müennes yapalım. Ne oldu bak? Yukarıdakiyle aynı oldu. Şimdi bu ne demek? Şu insani insana ait. Bu ne demek? İnsani insana ait. Bu insanlık. İkisiyle bununla bu ne yaptı? Aynı olduğu için karışabilir. İşte diyor ki burada mastarı sınai ile isim mensupun müennesi aynı şekilde yazılır diyor. Doğru. Böyle yazılıyor zaten. Fe in efadeti sigatun ma'nel vasfi fehiye ismun mansubun müennesü. Eğer bunu ayırt etmenin yolu cümlede bakacağız şimdi. Şunu gördük, insaniyeti. Acaba sınai mastar mı yoksa ismi mansubun müennesi mi? Eğer sıfat anlamı ifade ederse, eğer ismi mensubun müennesi ile sınai mastarların yazılışları aynıdır. Eğer bu türde bir isim, bir sınai mastar cümlede sıfat anlamlı ise isim mensuptur, sınai mastar değildir. Demek ki sıfat anlamlıysa, yani bakacağız cümlede sıfat ifade ediyorsa o zaman ismi mensubun müennesi diyoruz. Şöyle diyelim, ismi mensubun müennesidir, sınai mastar değildir. Bakacağız tamam mı cümlede? Bunlar, bu sınai mastar şu mesela insanlık sıfat olmaz. Mesuliyet, sorumluluk sıfat olmaz. Ama isim mensubun müennesi sıfat oluyor. Daima sıfat oluyor. Onun için eğer sıfat anlamlıysa o zaman ona sınai mastar demiyoruz. İsim mensubun müennesi diyoruz. Örnek. Bekiye mitluhu fil usulül cahiliye. Onun benzeri cahili dönemlerde kaldı. Cahiliye çağlarında diyor. Burada mesela cahiliyet sonunda ne var? İyyet var. Yani bu bir sınai mastar mı yoksa isim mensubun müennesi mi? Hemen bakıyoruz. Asırlar. Nasıl asırlar? Cahiliyeye ait asırlar. Dolayısıyla burada ne yapıyor bu? Asırlar sözcüğünü nitelediği için, onun sıfatı olduğu için biz buna sınai mastar demiyoruz. Ne diyoruz? İsim mensubun müennesi diyoruz. Bu şekilde ayırıyoruz yani. Ve in efadet ma'nel ismil mevsufil mastariyeti fehiye mastarun sınaiyyun. Eğer <clears throat> mevsuf isim yani nitelenen bir isim anlamı ifade ederse, kendisi sıfat değil de mevsuf olursa o zaman sınai mastar oluyor. Efe hükmel cahiliyeti yebgûn. Onlar cahiliye hükmünü mü istiyorlar? Aynı kelime bakın burada cahiliye sıfat. Burada ise cahiliye nedir? Muzaf ileyh olmuş. Hükmü muzaf, el cahiliyeti muzaf ileyh olduğu için nedir? Burada sınai mastardır. İsmi mansubun müennesi değildir. Çünkü burada sıfat anlamı ifade etmiyor. Burada ne demek? Cahiliyeye ait. <clears throat> Cahillik.
Cahiliyenin hükmü. Cahil olmanın hükmü. Burada muzaf ileyh olmuş. Bu nedir? Sınai mastardır ve muzaf ileyh olduğu için mecrur olmuş. Burada ise isim mansubun müennesidir. Usurun sıfatı olduğu için mecrur olmuş. İzâ kâne fî âhiril ismi ta'un merbutatun huzifet fil mastar sınai. Eğer sınai mastar yapacağımız ismin sonunda ta'y merbuta varsa kendisinde onu sınai mastar yaparken o tay merbutayı siliyoruz. Örnek ülühetün tanrı, ülühet, ülühiyet tanrılık, ülühet tanrı, ilah, ülühiyet tanrıya, tanrılık, ilahlık. Şuradaki t'yi ne yaptık? Sınai mastar yaparken kaldırdık. Burada iyet eki eklemiş olduk. Sınai mastar bu kadar, yani konu uzun değil. Neye dikkat edeceğiz demek ki? Tekrar söylüyorum. Herhangi bir isim fark etmez. İstediğiniz isim olabilir. Hiçbir fark etmiyor. İstediğiniz ismin sonuna ne ekleyeceksiniz? İyet eki. Şunu ekleyeceksiniz. İyet. Dikkat etmemiz gereken ne var? Bu ismi mansubun müennesiyle karışıyor. Eğer cümlede bu örnek cahiliyette olduğu gibi eğer cümlede sıfatsa o zaman isim mansubun müennesi oluyor. Sınai mastar olmuyor. Yok. Sıfat değilse o zaman sınai mastar oluyor. Su mesadira sınaiyyete minel esmâi tali vemle feragati biha diyor. Evet. Bize burada parantez arasında isimler vermiş. O isimlerden sınai mastar türeteceğiz. İndehu kabiliyetun, kabilun, kabiliyetun. Kabil ne demek? Mümkün demek. Kabiliyet de yetenek demek. İndehu kabiliyetun hifzil Kur'an-ı Kerim. Onda Kur'an'ı ezberleme yeteneği var. Evet, kabilden kabiliyet yaptık. Sınai mastar yaptık yani. Cümledeki konumu nedir burada mesela? Kabiliyetün müptedadır. Muahhar müpteda, sonra gelen müpteda. İnde haberdir. Mahallen merfudur. İnde hu da muzaf ileyhtir. Mahallen mecrurdur. Bu da müpteda olduğu için merfu ref alameti ötüredir. Lil mutaliatil müstemirreti ehemmiyetün hassa. Sürekli okumanın önemi vardır diyor. Burada yine ehemmiyet, önem olmak. Ehemmün en önemli demek. Ehemmün en önemli ya da daha önemli. Ehemmiyet önemli olmak. Önem. Önem demek. Önem. Yani importance. Lil mutaleati el müstemirreti ehemmiyetün hassa. Burada ehemmiyetün müptedadır. Muahhar sonra gelen, haberden sonra gelen müpteda olduğu için merfu ref alameti iki tane ötre. Tabii ikinci ötre tenvin alametidir. Lil mutaleati de haberdir. Mahallen merfudur. Mesuliyetül bi'eti çevre sorumluluğu ala atıkıl cemi herkesin sırtındadır. Herkesi üzerindedir.
Evet, mesulün sorumlu, mesuliyet sorumluluk oluyor. Mesuliyet sorumluluk. Müpteda olduğu için merfu referameti ötre elbiyeti de muzaf ileyhtir. Tezharu şahsiyetül katibi min hilali amalihi. Yazarın kişiliği yaptığı işlerde ortaya, işler yoluyla ortaya çıkar diyor. Şahsun bir şahıs, şahsiyetün kişilik demek. Şahıslık, kişilik. Şahsiyeti burada fail olmuş. Fail olduğu için de merfu referameti ötredir. Keyfe nasıl demek? Allemel muallimu el etfale keyfiyetel vudu'i. <clears throat> Öğretmen çocuklara abdestin nasıllığını anlattı. Keyfe nasıl, keyfiyet nasıllık. Nasıl olduğu. Evet. Bu keyfe soru ismi, keyfiyet ondan türetilmiş sınai mastar ve mef'ulün bih olduğu için mansup. İnsanın bir insan demek, el İslam'ı dinül insaniyeti. İslam insanlık dinidir. Burada el insaniyete muzaf ileyh olduğu için mecrur olmuş. İnsanlık demek, bu da insan demek. El milku. El milkiyet. El milku mülk demek, yani sahip olmak. Ebahal İslam'ı milkiyete hassate. İslam özel mülkiyete izin vermiştir diyor. Burada mülkiye sınai mastardır. Mülkten türetilmiş. Mef'ulün bih olduğu için mansuptur. Cahilün cahil demek, isim faildir bu. Cahiliyetül beşer insanlığın cahili hiyel ibtiadu an sebilillah. Burada müptedadır. Bu cahilden türetilmiş ismi failden. Müpteda olduğu için merfudur. Efdalü demiş. Bu en üstün demek. Efdaliyet öncelik anlamına geliyor. Efdaliyeti seyri trafikteki öncelik liseyyaratil kadime sağdan gelen arabalar içindir. Efdaliyet burada nedir? Müptedadır. Ekserül müslümin. Şimdi efdalü seyir trafiğin en üstünü. Bu ne demek? Ekserül müslümin, Müslümanların en çoğu. Burada ne diyor? Ekseriyet Müslümanların çoğunluğu. Bu ekser çok, bu da çoğunluk. Müpteda olduğu için merfu. Fardun farz demek. Sebetet fardiyetü. Fardiyet farzlık, farz olmak. Farz olmak. <clears throat> Fail olduğu için merfu referameti ötre olmuş. <clears throat> Ehemmül ulema alimlerin en önemlisi. Ehemmiyetül ulema alimlerin önemi. Ehemmiyetü müpteda olduğu için merfu. Tehaddese Ahmetü fi mevzu'in. Ahmet, evet, mevzu'in konu demek, fi mevzuiyetin objektiflik demek.
Mevzuiyet yani konuya bağlı kalmak, objektiflik. Demek ki bir konuda konuya bağlı kalırsan objektif oluyorsun. Yok konu dışına çıkarsan objektifliğini kaybetmiş oluyorsun. <clears throat> Tu'cibunil vaki'u fil muamele. Tu'cibunil vaki'iyyetu. Vakı' gerçek, vakiyet gerçekçilik, realizm. El İslam harramel unsura. Unsur, ırk, unsuriyet, ırkçılık. Mef'ulün bih olduğu için mansup olmuş. Tucibunil vakiyetu burada fail. Şair, şairiyet, şair, şair, şairiyet, şairlik. Şair, şair, şairiyet, şairlik. Müpteda olduğu için merfu, bu harf-i cerden sonra geldiği için mecrur. Burada boşluğa el enaniyetü bencillik diyor. Gelecek. Burada el eftaliyet üstünlük, öncelik. Fil emaneti. Emanette üstünlük. <clears throat> Pardon, imametteymiş. Pardon. İmamette, imam olmakta üstünlük diyor. El katibü zü şahsiyetin gaviye, zü muzaf, şahsiyetin muzafile kişilik demek. Fi veci hassasiyetün, hassasiyetün müpteda fi veci haber, müpteda olduğu için merfu. Hassasiyet ne demek? Duyarlılık. Duyarlılık. Hassastan geliyor. Et-tullabu alerji yani hassasiyet, alerji. Et-tullab ya'melune mahiyet. Ya'lemune biliyorlar ne olduğunu, mahiyet ne olduğu. <clears throat> Mef'ulün bih olduğu için mansup olmuş. Yezdâdüh timamü. Yezdâdüh timamün nâsi bil kıraati hasebe ihsaiyetin ehira. İhsaiyet istatistik demek. Muzafileyh olduğu için mecrur. Teallemet telamizu fi hazed dersi ehemmiyette. Ehemmiyet önemli demek, mef'ulün bih olduğu için mansup. Mesuliyet sorumluluk demek. Bu da müpteda olduğu için merfu olmuş. Burada da cümledeki sözcük acaba sınai mastarın isim mansup mu ona bakacağız. Huve la yakdiru ala hamlil mesuliyeti. Burada sorumluluğu diyor taşımaya gücü yetmiyor. Sorumluluk burada sınai mastardır. Sınai mastar yani. <clears throat> Buraya bakalım. Müşkiletün devliye uluslararası problem. Nasıl problem? Uluslararası. Devliye burada isim mansubun müennesi. Çünkü müşkilenin sıfatı. <clears throat> Lihadel mevzu'i bu konu için ehemmiyetün hassa özel bir önem vardır. Ehemmiyetün burada müptedadır, sıfat değil yani. Onun için mastarun sınaiyyundur. İnne tefekküke ravabital usariyeti yüeddi ilel inhiyari. Burada Ravabıt, rabıtalar, bağlar, nasıl bağlar? Üseriye, ailesel. Sıfat olduğu için isim mansup diyoruz. El müntecatü Türkiye, nasıl ürünler? Türklere ait, Türkiye ait ürünler. Sıfat olduğu için isim mansup oluyor. Ekseriyetü burada müpteda olduğu için merfu sıfat değil, yani çoğunluk demek. Onun için mastar sınai. Len uşarikel içtima li esbabin şahsiye. Nasıl sebepler? Şahsi, kişisel sıfat olmuş, isim mansup. İnnemel ubudiyetü diyor, kulluk demek. SINAİ mastar sıfat değil. Yecibu alennâsi en yahterimu hurriyetel âharin. Başkalarının özgürlüğüne. Hurriyet, özgürlük. Burada sıfat olmadığı için SINAİ mastar. Haffefel kâzil hükme alel mücrimi li esbabin insaniyetin. İnsana ait sebepler ismi mansuptur, sıfat olmuş. Ene ben, enaniyet benlik, huve o hüviyet kimlik. Mahiye o nedir mahiyet nelik. Keyfe nasıl keyfiyet nasıllık. Kem kaç tane kemiyet sayı. Haysu zarftır haysiyet kişilik. Mahkumun mahkum mahkumiyet mahkum olmak. Mağlubun yenilmiş. Mağlubiyet yenilgi. Meşruun yasal meşruiyet yasallık. Ağlebi çoğu, ağlebiyet çoğunluk. Ehemmi önem, daha önemli ehemmiyet önem. Ekter daha çok ekteriyet çoğunluk. Evvelü ilk evveliyet öncelik. Ekallu az ekalliyet azınlık. Medinetün şehir medeniyet uygarlık. Milkün sahip olmak mülkiyet, milkiyet sahiplik. Cahilün cahil cahiliyet cahillik. Hakimin yönetici hakimiyet egemenlik. Galibün yenen demek galibiyet yeni galibiyet galibiyet. Cahilün cahili cahiliyet. Bu zaten var yukarıda ya. Aynısı var. Bunu silelim. Ferdün kişi, ferdiyet, kişisellik, ferdiyet, kişi, kişi, ferdiyet. Merkezün merkez, merkeziyet, merkezlik, merkez olmak. Vahşun, yalnız vahşiyet, vahşiyet, yalnızlık, maddetün madde, maddiyet, maddecilik, mana, anlam demek, maneviyet, anlamcılık. Ciddün, ciddi, ciddiyet, ciddilik.
Bunları dönüştürüyoruz. Sebetet faradiyetü. Fardun fardiyetun. Farz olmak. Fail olmuş burada. Unsur. El İslamü la yukirrul unsura. La yukirrul unsuriyete. Irkçılık. Unsur ırk. Unsuriyet ırkçılık. El vakı gerçek. El vakiyet gerçekçilik. Yani realizm yani. Şair, şairiyet, şairlik. Bu şair, bu da şairlik. Mahmud'un şairliği hakkında şüphe duyuyorum diyor. Tazharu kabiliyetu el mai, yani suyun kabiliyeti, yani olabilirlik. Ha, olabilirlik. Diyor ki burada ende galihi, kaynadığı zaman suyun buharlaşması kabiliyeti, yani imkanı ortaya çıkarıyor. Hur özgür demek, hurriyet özgürlük, İslam özgürlük dinidir. Mesulün yetkili, el emrü mesuliyetün. Mesuliyet sorumluluk. Şahsun kişi, şahsiyetün şahsiyet kişilik. Kişilik demek şahsiyet. Evet, böylece sınai mastarda bitirmiş olduk. Neye dikkat edeceğiz demek ki? Eğer cümlede sıfat ise, sıfat olmuşsa bu sonunda iyet olan sözcük, yani cümlede sıfat olmuşsa onu ne kabul ediyoruz? İsmi mensubun müennesi kabul ediyoruz. Eğer cümlede sıfat değilse onu ne yapıyoruz? Sınai mastar kabul ediyoruz. Gördüğümüz gibi zaten sınai mastar cümlede her türlü öge olabiliyor yani. Şuraya yazalım bunu. Not. Yani cümlenin ögelerinden herhangi birisi olabiliyor yani. Zaten yukarıda hepsini gördük.